iki, bir.
Ben Yağmur ALMİRA Çağrı. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi marakas yapıyoruz. Bant, kalem, makas lazım. Dört tane de bunlardan. Şimdi yapıyoruz. Önce bunu yapıyoruz. Şunu alayım. Buna da tutuyoruz şimdi böyle. Bu pek olmadı. En baştan yapıyoruz. Pek yerinde durmuyor. O yüzden biraz tutuyoruz. Şöyle yapıyoruz. Oldu. Sonra biz kek kalıbını buraya yerleştiriyoruz. Önce buradan başlıyoruz.
Ama o marakasın içinde bir şey olması gerekmiyor mu?
Ay unutmuştum onu. Nohut birazcık koyuyoruz. Sonra alıyoruz ve bantlıyoruz. Azıcık daha bant kesmemiz lazım bize. Ama bizim bandımız burada var. Biraz şöyle yapalım. Boşa gitmesin bant. İçine koyuyoruz şimdi bunu. Bakın ses çıkıyor. Şimdi diğerini yapıyoruz. Ne oldu unuttuk. Yeterince koyuyoruz bunları. Sonra böyle yapıyoruz. Diğer bandı alıyoruz. Bu biraz fazla gelmeyebilir ya da yetmeyebilir. Bakın yetmedi benim gibi. Söylemiştim. Birazcık kesiyoruz ucundan. Şu kadar kesebiliriz. Bakın yetti bile.
Sonra marakasımızı alıyoruz. Yapıyoruz. Şimdi marakasın her tarafını bantlıyoruz. Bu kadar bant alıyoruz ve bantlıyoruz. Birazcık açık kaldı. Şöyle yapıyoruz. Resim yapmak için biraz düz olmalı bu. Böyle bastırıyoruz. Biz böyle yaptık. Biraz daha bant kesiyoruz. Bu kadar bant yetmeyebilir, tekrar kesebiliriz.
Marakas ne demek?
Bir müzik aleti demek. Bu sık sık ana sınıflarında bulunur. Biz yapmıştık. Şimdi size de aktarmak istedik. Siz de bunu yapmayı öğrenmeniz için. Şimdi şurayı yapıyoruz ilk önce. Yetmedi bu. Şunu şuraya getiriyoruz. Bakın gördüğünüz gibi bunu buraya getiriyoruz. Kapatıyoruz. Bu tamamdı. Şimdi resim yapıyoruz tabii ki de. Önce gülleri yapıyoruz. Büyük bir gül. Biz böyle yapmamıştık ama sizde daha güzel bulunduğunuz bir şey varsa siz de onu çizebilirsiniz. Bir de böyle yapraklarını yaptık. Böyle boyuyoruz gülümüzü. Şimdi kocaman bir gülen yüz yapıyoruz. Gülen yüz için sarı boya lazım bize. Sarı boya. Keçeli kalemleriniz yoksa simli kalemlerden de alabilirsiniz. Öyle yapabilirsiniz. Biz sonra simli kalem kullanacağız. Göz kirpiklerini yapmak için ben yeşil seçtim. Siz hangi seçeceksiniz artık.
Sonra bunları kapatıyoruz. Şuralara kalpler çiziyoruz. Kahverengi olmaz biliyorum. Ee, siz hangi rengi istediyseniz. Ben şimdi de simli kalemimi kullanacağım. Malakasıma. Bakın şöyle önce pembeye de başlıyoruz. Yarıda kestim kalbi çünkü moru kullanacağım yarısına da. Biz bunları okulda almıştık. Birini annem aldı. Birine de okuldan aldık. Adresi söyledik. Almıştı bize öğretmen hediye olarak. Biraz daha detay ekliyoruz ki güzel olsun. Güle benzemesi için mor gül olmaz yine söylüyorum. Ama ben mor yapmak istedim. Siz güzel bir renk seçin, sonra yapın. Ben bir tane pembe seçiyorum. Bu keçeli kalemlerden pembe. Biraz daha büyütüyorum ki yapraklar sığmasını istiyorum ben. Marakasımız hazır. Müzik aletimiz de bitti. Güle güle. Alttaki yorumlara bakın ve adresimizi bulun. Like atmayı unutmayın. Güle güle.